dört yüz elli beş yüz o ara.
Memnun musunuz?
Allah'ın şükür iyi, memnunuz. Bayanlar üç yüz, erkekler dört yüz elli.
üç yüz liraya çalışıyoruz. üç yüz.
Sıcak da zor oluyor mu?
Tabii ki.
Peki biberin verimi nasıl?
Biberin verimi iyi.
Fiyatlar?
Fiyatlar normal üstünde.
Hiç zor olmamı. Böyle iş var bu dünyada. Ben kendim bildi biler. Bunun içinde doğduğum için bak debeleniyorum. Ben bunun için doğdum. Heh. Binam bundan oldu benim.
Allah bereket versin, iyi para. Diğer mahsullerden zararlar ettik. Biberden iyi durumu biberin. Şu anda yirmi lira kırmızısı.
Kilosu yirmi lira satıyoruz. on sekiz lira toptan veriyoruz. Yani parakende olursa yirmi lira satıyoruz.
Çok
Yakında bu kadar biberden güzel para kazanmadık. iki üç ton biber alınır bir dönüm yerden. Yarı yarı masraf desen yarısı kazanır yani. Biber bu, bu yıl altın çağını yaşıyor.